Evrenin incelenmesi, boyut, mesafe ve zamanın neredeyse inanılmaz uç noktalarını kapsar. Galaksi dediğimiz geniş yıldız adasından, onu oluşturan küçük atom ve parçacıklara, milyarlarca yıl önce gerçekleşen kozmik olaylardan, günümüzde sadece milyarda bir saniye süren mikrokozmik olaylara kadardır. Bilim insanı, evreni bu uç noktalarda keşfetmek için erişimini ve görüşünü genişleten aletler inşa eder. Büyük teleskopik göz, bir milyon insan gözünün ışık toplama gücüne sahiptir. Sadece uzayın derinliklerine değil, zamanda çok gerilere de bakıyor. Şu anda gözlemlediği ışık, dinozorlar dünyada yaşarken kaynağını terk etmiş olabilir. Teleskopik kulağı, görünmez radyo sinyallerine ayarlanmıştır. Nesneleri değil, onlarla ilişkili radyo sinyallerini tespit eder. Ve en büyük optik teleskobun menzilinin çok ötesindeki mesafelere uzanır. Ancak dünyanın atmosferinden geçerek bu yer tabanlı teleskoplara ulaşan radyo dalgaları ve görünür ışık, çoğu atmosfer tarafından engellenen geniş bir radyasyon spektrumunun yalnızca bir parçasıdır. Böylece elektronik enstrümanlar bu bulanık ve çalkantılı katmanın üzerine çıkar. Roketlerle, balonlarla, insansız astronomik gözlemevlerinde, insanlı laboratuvarlarda ve gezegenlerin yörüngesinde dönen uzay araçlarında havalanan aletler, uzayın yakın ve uzak ortamlarını araştırmakta ve evrene yeni pencereler açmaktadır.
Başlangıçta evrenin tüm maddesinin temel parçacıkların akıl almaz bir yoğunluğu olan ilkel bir atomda bulunduğuna inanılmaktadır. Devasa bir patlamayla bu kozmik ateş topunun içeriği her yöne doğru savruldu. Bir milyon yıllık genişlemenin ardından evren yoğun bir ışık cümbüşüne dönüştü. Daha sonra soğudu ve yüz milyonlarca yıl sonra büyük hidrojen gazı bulutları büzülmeye başladı ve zamanla şu anda gözlemlediğimiz galaksilere dönüştü. Bu galaktik girdapların içinde daha küçük kütle çekim alanları hidrojeni yoğunlaştırarak yıldızlara dönüştürür. Yıldızlar akıl almaz derecede sıcaktır. O kadar sıcaktırlar ki hidrojeni daha ağır elementlere dönüştüren termonükleer reaksiyonları sürdürürler. Bazen hidrojen yakıtları o kadar hızlı yanar ki şiddetli patlamalarla alev alırlar. Yeni elementleri uzaya doğru savurur. Büyük bir rüzgar gibi yıldız ışığının parlak enerjisi bu toz ve gaz bulutlarını galaksi boyunca hareket ettirir. Bu bulutlardan yeni nesil yıldızlar evrimleşir. Galaksimizdeki yıldızların yarısından fazlası ortak bir çekim merkezi etrafında dönen iki veya daha fazla grup halinde hareket eder. Galaktik kuyruklu yıldızlar gibi muazzam yıldız kümeleri de geniş, eksantrik yollarda galaksinin içinde ve dışında salınırlar. Bazı küçük yıldızlar diğer yıldızlarla birlikte seyahat etmezler. Kendi güneşimiz de bunlardan biridir. Gökbilimciler için güneş, bir yıldızın yapısı ve enerjisinin ayrıntılı olarak incelenmesi için geniş bir laboratuvardır. Güneş gözlemevinin dikey kulesi, güneşi izleyen, ışınlarını toplayan ve bunları yerin üç yüz fit yani yüz metre altına uzanan bir ışık bacasından aşağı yansıtan bir heliostat aynasını desteklemektedir.
Kuyunun sonunda ışınlar bir gözlem odasına geri gönderilir ve burada güneşin yüzeyindeki dakika dakika değişimler gözlemlenir. Başka bir ayna, ışığı bileşen renklerine, yani görünür spektruma ayıran bir alet olan spektroskopa bir ışık demeti yansıtır. Spektrum bandını kesen koyu çizgiler, güneşin içinden gelen ve atmosferinden geçen radyasyon tarafından üretilir. Her çizgi sodyum, demir, kalsiyum gibi bir kimyasal elementin imzasıdır. Bir yıldızın özelliklerini ve hareketini tanımlayan kodu oluşturan bu çizgi dizisidir. Güneşin görüntüsünü spektrumun tek bir çizgisine daraltarak, güneş atmosferinin her seviyesi fotoğraflanabilir ve her biri oldukça farklı bir yönü ortaya çıkarır. Parlaklık seviyelerini ayırt eden bilgisayar haritalama ve renk işlemenin eklenmesiyle, dramatik ve çalkantılı bir değişim geçiren bir güneşin ayrıntılı ve çok boyutlu bir resmi elde edilir. Güneş sıcak, kaynayan gazlardan ve radyasyon dalgalarından oluşan bir küredir. Güneşten aldığımız ışığın çoğu, onun görünür kenarını tanımlayan ince, parlak tabakadan, fotosferden gelir. Onun üstünde kromosfer, alevli gaz patlamalarının olduğu bir bölge, bir geçiş bölgesi boyunca koronanın ince dış atmosferine kadar uzanır. Bir zamanlar güneş atmosferinin sessiz bir katmanı olduğu düşünülen koronanın, şimdi milyonlarca dereceye ulaşan sıcaklıklarla dramatik büyük ölçekli değişimlerin ve beklenmedik türbülansların yaşandığı bir bölge olduğu ortaya çıktı. Güneşin atmosferik kabuğunun altında şiddetli bir nükleer fırın olan çekirdek yer alır. Burada hidrojen kaynaşarak helyuma dönüşür ve bu süreçte maddenin bir kısmı muazzam miktarda enerjiye dönüşür. Dışarıya gaz olarak yayılırken yüzeyin altında kaynayan bir sıvı gibi konveksiyon yapar. Türbülanslı kabarcıklanma hareketi fotosferin tanecikli hücrelerinde görülebilir. Yoğun manyetik alan bölgeleri olan güneş lekeleri yüzeyde belirir, birkaç saat içinde kaybolur ya da on bir yıllık gizemli bir döngü içinde büyüyerek aylarca varlığını sürdürür.
Güneş yirmi yedi günde bir döner. Ekvatoral bölgeleri kutup kapaklarından daha hızlı döndüğü için gazdaki kesme hareketi manyetik alanı Güneşin püskürme hareketine yol açan karışık yapılara dönüştürür. Bu manyetik alanlar tarafından şekillendirilen muhteşem prominensler, yüzeyden yarım milyon milden yani sekiz yüz dört nokta altı kilometreden fazla yüksekliğe ulaşan devasa gaz akıntılarıdır. Güneş sistemindeki en büyük patlamalar patlamalardır. Milyarlarca hidrojen bombasının gücüyle patlayan ışık patlamaları var. Saniyede yüzlerce mil hızla ilerliyorlar. Sonra dakikalar ya da saatler sonra kaybolurlar. Güneş diski boyunca uzanan karanlık alanlar koronal deliklerdir ve güneşin iç kısmına dair yeni ipuçları sağlayabilirler. Ve en uzak gezegenlere doğru esen güneş rüzgarının bir kaynağı olabilir. Dünyada bu güneş olaylarının etkileri, auroralar karanlık kuzey kutbu gökyüzünü aydınlattığında ve radyo iletişimi kesintiye uğradığında görülebilir. Güneş, orta yaşlı bir yıldızdır. Yine de beş milyar yıldır olduğu gibi milyarlarca yıl boyunca ısı ve ışık üretecektir. Güneş, sistemindeki tüm cisimlerin hareketlerini yönetir. Güneşe en yakın olan ve onun yoğun parıltısı tarafından gizlenen Merkür, ayımıza çok benzeyen kraterli bir gezegendir. Sıcaklıklar sekiz yüz dereceye kadar yükselir, ancak hiçbir bulut ya da atmosfer antik yüzeyini kavurucu sıcaktan korumaz. Merkür'den ilerleyince Venüs'le karşılaşırız. Sürekli bulut örtüsü, güneşin ışıyan enerjisini inanılmaz basınçlı bir atmosferin içine hapseder. Yüzeyden sadece kırmızımsı bir parıltı güneşin varlığını ortaya koyar.
Venüs'ün ötesinde Güneş'ten doksan üç milyon mil uzakta Dünya var. Büyük okyanusları, gezegeni ısıtan ve sulayan, kıtalarını şekillendiren ve yaşamı besleyen bulutları ve hava akımlarını oluşturur. Uydusu Ay, havasız, susuz ve oluştuğu zamandan beri üzerine yağan meteorlar yüzünden yara bere içinde şimdi astronotlarımızın ayak izlerini taşıyor. Mars gezegenine gönderilen bir sonda, beklenmedik jeolojik özelliklere sahip dinamik ve evrim geçiren bir gezegen keşfetti. Dünya üzerindeki en büyük volkandan kat kat daha büyük volkanik bir dağ. Geniş ve derin bir kanyon iki bin üç yüz mil yani dört bin yirmi üç kilometre boyunca uzanır. Ve akan su tarafından oyulmuş olabilecek kuru, nehir benzeri kanallar. Mars'ın yörüngesinin ötesinde asteroid kuşağı, bazıları kaya kadar küçük, bazıları yüzlerce mil çapında kaya ve metal parçaları yer alır. Güneş'ten yaklaşık beş yüz milyon mil, yani sekiz yüz dört nokta altı kilometre uzakta dev gaz gezegenlerinin ilkiyle Güneş sisteminin devi Jüpiter'le karşılaşırız, diğer tüm gezegenlerin toplamından daha büyüktür. Yüzeyini kaplayan bulut girdabının altında, milyonlarca yıl önce dünyada yaşamın uyandığı atmosfere çok benzeyen ilkel bir atmosfer bulunmaktadır. Ve yüzeyinde sürüklenen gizemli kırmızı leke, yüzlerce yıldır şiddetlenen ve hız kesmeden devam eden muazzam bir siklonik fırtınadır. Güneşten aldığından daha fazla enerji yayan ve on dört uydu tarafından çevrelenen Jüpiter, minyatür bir güneş sistemi gibidir. Gaz gezegenlerin bir sonraki en büyüğü Satürn'dür ve biz ona yaklaştıkça sayısız donmuş parçacığa dönüşen halkalarla çevrilidir. Uranüs ve Neptün'ün donmuş dünyalarını geçtikten sonra Güneş sistemindeki en dış gezegen olan Plüton'a varıyoruz.
Güncel bir not, Plüton iki bin on altıda gezegenlikten çıkartıldı.
Hayal edilemez bir soğuğun loş alacakaranlığında hareket ediyor. Güneş, dört milyar mil uzakta. Gece gökyüzünde sadece parlak bir ışık var. Güneş sisteminin ötesine geçip en yakın yıldıza gitmek için beş trilyon milden fazla bir yolculuk yapmak gerekir. Yine de güneşimiz zaman ve uzayda birbirinden geniş ölçüde ayrılmış, ancak hepsi yerçekimiyle birbirine bağlı ve hepsi galaksimiz, Samanyolu'nun merkezi çekirdeği etrafında dönen yüz milyar yıldızdan yalnızca biridir. Yıldızlar arasında sürüklenen büyük gaz ve toz bulutları, nebulalar, içlerindeki ya da yakınlarındaki yıldızların ışımasıyla aydınlık hale gelir ya da arkalarında yatan şeyin ışığını karanlık bir şekilde gizler. Burada yeni yıldızlar doğuyor. Yaklaşık yarım yüzyıl önce galaksimizin evrende yalnız olduğu düşünülüyordu. Şimdi bunun yaklaşık yirmi galaksilik yerel bir grup olduğunu biliyoruz. Ve uzayın uçsuz bucaksız bölgelerine yayılmış on milyardan fazla galaksi, en hassas araçlarımızın ulaşabildiği kadar uzak kümeler halinde gruplanmıştır. Galaksilerin evrimi ve neden bazılarının şekilsiz ya da düzensiz, diğerlerinin ise eliptik olduğu hakkında çok az şey bilinmektedir. Ve hala diğerleri spiral şeklinde. Galaktik çekirdek ve onun galaksinin evrimi ve yapısındaki rolü hakkında da çok az şey biliyoruz. Bazı galaksilerin aşırı düzensizlik içinde olduğunun keşfedilmesiyle sorun daha da kafa karıştırıcı hale gelmiştir. Patlama, gaz halinde madde püskürtme veya diğer galaksilerle etkileşim. Daha da şaşırtıcı olanı, her saniye Güneş'in yaklaşık on milyon yılda yaydığı kadar enerji yayan yıldız benzeri nesneler olan kuasarlardır. Uzaydaki en uzak nesneler arasında görünüyorlar.
Yıldızlar doğar, ömürlerini tamamlar ve ölürler. Bir yıldızın yaşam öyküsü iki tür baskının karşıtlığı ile belirlenir. Bunlardan biri, yıldızın çekirdeğindeki enerjinin yarattığı basıncın yüzeyi dışa doğru itmesidir. Diğeri ise yıldızın yüzeyini içe doğru çeken kütle çekiminin ezici gücüdür. Bunlar dengelendiğinde bir yıldız istikrarlı hale gelir ve sürekli parlar. Hidrojen yakıtı tükendikçe, enerji salınımı yerçekimi basıncına dayanmak için yetersiz kalır ve çekirdek çöker. Ancak yerçekiminin sıkıştırması çekirdekteki sıcaklığı yükseltir ve helyum tortusu nükleer ateşi yeniden alevlendirir. Büyük miktarda enerji açığa çıkar ve dış bölgeleri yerçekimi kuvvetine karşı kaldırır. Yıldız artık bir kırmızı dev. Evriminin son aşamasında bir yıldızın kaderini belirleyen şey kütlesidir. Orta büyüklükte bir yıldız olan Güneş, yaklaşık on milyar yıl boyunca sabit kalır. O zaman şimdiki çapının dört yüz katına kadar genişleyecektir. Genişledikçe iç gezegenler olan Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'ı yutacak ve dış gezegenlerin ötesine uzanan bir nebula yaratacaktır. Milyonlarca yıl sonra nükleer yakıt rezervleri tükenecek, dış katmanları dağılacak ve geriye sadece dünyadan daha büyük olmayan bir beyaz cüce yıldız kalacaktır. Yavaşça sıfıra doğru soğuyor. Sıfır sıcaklığına ulaşınca siyah bir yıldız cesedi olarak yaşamına son verecektir. Güneşten daha büyük bir yıldız kırmızı dev aşamasına ulaştığında çekirdeğinin çökmesi sıcaklığını milyarlarca derece yükseltir ve muhteşem bir patlamayı tetikler. Bir süpernova patlaması. Patlamanın merkezinde yıldızın bir kalıntısı yerçekimi tarafından ezilerek sadece birkaç mil genişliğinde ancak on milyar ton maddesinin sadece bir çorba kaşığını dolduracağı kadar yoğun bir nötron çekirdeğine dönüşür. Hızla dönerek güçlü manyetik alanında radyo sinyalleri üretir ve dünyanın yanından süzülen bir radyasyon ışını bir parlamaymış gibi gözlemlenir. Bu yıldız pulsar olarak bilinir.
Çok büyük kütleli yıldızlar için daha da garip bir son öngörülüyor. Şu anda anlaşıldığı şekliyle kütle çekimi kanunlarına göre çöküşünü hiçbir şey durduramaz. Yıldız uzayda bir kara delik bırakarak evrenimizden kaybolur. Varlığı, yalnızca kara deliğin kütle çekim çekimiyle şekli bozulan görülebilir bir eş yıldız üzerindeki etkisiyle anlaşılabilir. Görünür yıldızdan kopan gaz, kara deliğin etrafında dolaşır ve bu baş döndürücü düşüşte uzayda tespit edilebilen X ışınları yayar. Hiçbir ışık ya da madde bu kozmik uçurumun yoğun çekim alanından çıkamaz. Bu tuhaf nesnenin içindeki koşulları yöneten fiziksel yasalar bizim için tamamen bilinmezdir. Evrimleşen evrenin kendisi bir sona ulaşmalıdır. Sonsuza kadar genişlemeye devam ederse her yıldızın ışığı zamanla sönecek ve galaksiler sonsuz karanlıkta kaybolacaktır. Ancak kütle çekimi genişlemeyi durdurursa evren kendi üzerine geri düşecektir. Galaksiler ayrı kimliklerini kaybedecek, yıldızlar patlayacak ve gökyüzü yeniden ışıkla dolacak. Sonunda tüm madde içinden çıktığı gibi bir ateş topu tarafından yutulacaktır. Dünya üzerindeki canlı ve cansız her şey, uzak ve bilinmeyen bir yıldızda oluşan elementlerden meydana gelmiştir. Dünya üzerinde atomlar belirli sayı ve düzenlerde bir araya gelerek canlı hücreleri oluşturan organik molekülleri meydana getirir. Yıldızlar arası uzayın soğuk boşluğunda karmaşık moleküllerin keşfinden bu yana, evrendeki sayısız galaksi arasında akıllı yaşamın evrimi için elverişli gezegenlerin yörüngesinde dönen yıldızlar olduğuna inanmak için nedenler vardır. Bu gezegenlere uzay yolculuğu mümkün mü? Zaman ve mesafe aşılamaz engeller olabilir.
Şu anda saatte otuz beş bin mil hızla dış gezegenlere ve ötesine doğru yol alan uzay aracı Pioneer'ın en yakın yıldız olan Alpha Centauri'ye ulaşması neredeyse seksen bin yıl sürecektir. Işık hızının yüzde onu hızla, Pioneer'den iki bin beş yüz kat daha hızlı hareket eden bir uzay aracının gerektirdiği enerji harcaması o kadar büyüktür ki, yeni enerji kaynakları kullanılana kadar bu, bilim kurgu olarak kalacaktır. Dünya dışı yaşam arayışında daha pratik bir strateji, ışık hızında hareket eden radyo sinyallerini dinlemektir. Uzak bir yıldızın gezegenindeki varlıklar tarafından gönderilen sinyalleri. Bir gün, yeryüzünde ya da ayın uzak tarafına yerleştirilen bir dizi teleskop, kozmik radyo gürültüsü arasında zayıf ama kesinlikle anlamlı sesler duyabilir. O an, insanlık olarak öngöremediğimiz ya da hayal edemediğimiz bir değişime işaret edecektir. Herbert Koch Wells'in yazdığı gibi, insan için dinlenme ve son yoktur. Devam etmeliyiz, fetihlerin ötesinde fetihlere devam etmek zorundayız. Uzayın derinliklerinin tamamını ve zamanın tüm gizemlerini fethettiğimizde bile hala başlangıçta olacağız.